Konuya yaklaşımımızda önemli bir gelişme var. Bunun meyvelerini de toplamaya başladık. Biliyoruz ki nihai tüketicinin ve özellikle yeni yetişen çocuklarımızın da bu konuda bilinçlendirilmesi bu mücadeleye önemli katkılar sağlayacaktır. İşte bu sebeple Türkiye Odalar ve Borsa Birliği çatısı altındaki I C C Türkiye kanadı ve önemli bir bilinçlendirme, farkındalık oluşturma projesi içinde çalışıyoruz. I C C BASKAP'ın yirmi beş ülkede yürüttüğü Ben Gerçeği Alıyorum kampanyasının tanıtımını Dünya Fikri Mülkiyet Günü'nde yirmi altı Nisan'da Sayın Bakanlarımızla birlikte yapıyor olacağız. Bu çerçevede Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın büyük desteği, özellikle Gümrük ve Ticaret Bakanımızın büyük desteği, Emniyet Genel Müdürlüğümüzün katkılarıyla yürüttüğümüz bu çalışma, taklit ve korsanı işin gerek fikri gerekse sanayi hakları boyutunu aynı anda ele alan, arkasında hem kamu hem özel sektör desteği olan benzersiz bir çalışma. Üç gün boyunca bu kongrede yapılacak çalışmaların hemen ardından projemizi hayata geçirecek olmamızın da çok anlamlı olduğu inancı içindeyim. Kongrede ortaya çıkacak sinerjinin gerek Türkiye'de gerekse küresel arenada sahtecilik ve korsanla yapılan kararlı mücadeleye büyük katkı yapacağını da biliyorum. Bu önemli çabanın bir parçası olmaktan, bu işin özel sektör partneri olmaktan büyük memnuniyet duyduğumuzu tekrar ifade etmek isterim.